Bir, Tayyip Erdoğan artık seçimle gitmez. Yani yarın.
Son dönemde bazı çevreler ülkeyi karıştırmak için toplumun sinir uçlarıyla oynamaya başladı. Ordu içindeki FETÖ'cülerin ayıklanmasıyla darbe umutlarını yitirenler doğal felaketlerden medet umdu. Kamudaki başörtülü kadınlara yönelik husumetlerini açıkça dile getirip Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy verenlere akılsız diyerek hakaret ettiler.
Recep Tayyip Erdoğan bana bir ödül verse, dünyanın en büyük ödülünü verse, yanında da dağlar dolusu para koysa ben gidip Recep Tayyip Erdoğan'dan ödül almam. Çünkü o ödülü bu akılsız halkın verdiği oylarla aldı zaten.
Devletin tüm birimleri pandemiyle mücadele ederken Boğaziçi Üniversitesi'ne rektör ataması bahane edilerek Gezi benzeri bir kalkışmanın fitilini ateşlemek istediler. Emellerine ulaşamayınca bu kez Müslümanların dini değerlerini hedef aldılar. Üniversite bahçesinde sergi açan cinsel sapkınlıklarıyla bilinen malum oluşum, Kabe-i Muazzama'nın fotoğrafını ayaklar altına serdi. Fotoğrafta Kabe'nin üzerine ise Şahmeran figürü yerleştirildiği görüldü. Kamuoyunda büyük tepki çeken görüntüler üzerine İstanbul Cumhuriyet Savcılığı harekete geçti. Şüpheliler hakkında dini değerleri alenen aşağılama suçundan soruşturma başlatıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Kabe-i Muazzama'ya yapılan saygısızlığı gerçekleştiren dört şüphelinin gözaltına alındığını duyurdu. İstanbul Valiliği de gözaltına alınan dört şüphelinin emniyetteki işlemlerinin devam ettiğini, iki şüphelinin yakalanması için çalışmaların sürdüğünü bildirdi. Boğaziçi Üniversitesi önünde Kabe fotoğrafının yere serilmesine tepkiler peş peşe geldi. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, Müslümanların mukaddes mekanı Kabe ve İslami değerlere yönelik yapılan saldırıyı kınadığını belirtti. Başkanlık olarak konunun takipçisi olacaklarını ve bu saygısızlığı yapanlar hakkında yasal yollara başvurulacağını söyledi. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de, hiçbir çirkinlik Kabe'ye zarar veremez. Bilimin ve değerlere saygının hakim olması gereken üniversitede gerçekleşen bu eylem bir provokasyondur. Boğaziçi Üniversitesi ülkemizin müstesna bir değeridir. Nefret yüklü ve sapkın eylemlerin Boğaziçi Üniversitemize gölge düşürmesine herkes karşı koymalıdır açıklamasını yaptı. Meclis Başkanı Mustafa Şentop, Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ve AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş da Kabe'ye yönelik çirkin eyleme tepki gösterdi.